Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. E, şi- şimdi size aile tanıtımı ve ev turu yaptıracağım arkadaşlar. Evimi merak etmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben kanalın sahibi MiRA. Bu benim küçük kızım Lara. Bu benim eşim Deniz. Bu da benim e, oğlanım. <laughs> Yani erkek çocuğum Doruk. Arkadaşlar şurayı takipçilerimiz için göstereyim. Şuradan arkadaşlar zile basabilirsiniz. Arkadaşlar burayı çok düşündüm. Trendyol'dan ne alsam ne alsam diye. Ama karar veremedim arkadaşlar. Ondan dolayı size yorumlarda bekliyorum bu konuda. Burada arkadaşlar e, ceketlerini falan asıyoruz. Burada çantası var bebeklerimizin. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar, en sevdiğim kısmı unuttum. Asansörü arkadaşlar çok seviyorum. İyi ki asansörlü bir ev. Merdiven çıkmayı gerçekten hiç sevmem arkadaşlar. Asansörlü ve iki katlı hep rüyalarıma giriyordu. Tabii Deniz de bana sürpriz yapıp böyle bir ev planlamış. Evet arkadaşlar, burada mutfağımız ve salonumuz birleşik. Çünkü bir arkadaşımızdan görmüştük. Çok beğendik, biz de yapalım dedik. Burada da çocukların şeyleri yıkanmış. Gene onları koymam lazım. Burada arkadaşlar PlayStation var. Ee, benim çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Yani Deniz, sen sever misin? Tabii ki de en sevdiğim. Çocuklarımızın da en sevdiği oyun olur diye düşünüyoruz. Oynarız büyüyünce. Evet arkadaşlar, bura benim makyaj odam. Hızlıca göstereyim. Arkadaşlar bu dekoru çok beğenmiştim. Trendyol'da görmüştüm. Odama çok az aydınlatma gibi olur dedim. Sonra makyaj odası yapmaya karar verince bunu koydum. Hem de iki tane aldım bilerek. Evet arkadaşlar, bura bizim banyomuz. Bunu gene Trendyol'dan aldım bayılarak arkadaşlar. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, burada rafımız var arkadaşlar. Mükemmel bir raf. Mükemmel. Mük arkadaşlar. YouTuber'lar mük diyor arkadaşlar artık. Ben de umarım YouTuber alırım. Siz videoya like atarsınız. Hayatım bu arada senin söylemek istediğin bir şey var mı? Hayatım tabii ki de var. Videoya like atın, kanala abone olun. Lütfen. Sizi seviyoruz. Evet arkadaşlar, lütfen videoya like atın ve kanala abone olun. Lütfen. Evet hayatım, şunları bir açar mısın? Tabii hayatım, hemen açayım. Şunu da açalım hayatım.
Evet arkadaşlar, burada böyle disco disco time olabilecek bir şey. Hayatım istersen kapat. Tamam hayatım, böyle kapatayım şuradaki düğmeden. Şunu da şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, burada çocuklarımız büyüyünce oynar diye düşündüğümüz su tabancaları. Ve arkadaşlar gerçekten yani ben hep Trendyol'dan alışveriş yapıyorum. Bunun mavisini bulamadım arkadaşlar. Kalmamış herhalde, tükenmiş arkadaşlar. Ondan dolayı Deniz'e de sıkıntı olmaz diye düşündüm. Olmaz değil mi hayatım? Olmaz hayatım tabii ki de. Evet Deniz, önce sen göster istersen. Alır. Ee, şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yerimiz var arkadaşlar. Ee, bura şöyle benim kitabım var arkadaşlar. Tabii Mira'nın da aynı kitaptan var. Arkadaşlar biz İngilizce çok seviyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şey, biz diyelim ki bunun Hello Family'sini bile alırız. Hello. Hayvanın ismi neydi hayatım? Hayatım animal. Ay hayatım, yani İngilizceyi seviyorsun. Animal'ı nasıl unutuyorsun acaba? Bilmiyorum hayatım, bilmiyorum işte. Arkadaşlar şu çekmecelerimi de göstereyim ben. Böyle arkadaşlar. Hayatım şimdi sen ikisini de tut bir tane. Şimdi arkadaşlar hayatım istersen sen de gel. Evet arkadaşlar, burada benim e, tabii ki de Hello Mom'um var arkadaşlar. E, aynı anda almıştık zaten, çok beğenmiştik. Hastanenin şeyinde görmüştük. Çok beğenmiştik. Alalım dedik. Burada da arkadaşlar çekmeceler var. Evet arkadaşlar, burada da oğlanımızın yani erkek çocuğumuzun odası. Arkadaşlar sence şu da çok saçma değil mi? Yani bakar mısınız? Bir erkek çocuk şunu şunu ne yapsın? Bebek hem de. Ama hayatım, arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Çok güzel değil mi? Yorumlarda bir tane kötü şey bulursa değiştirecekmiş. Eh yani hayatım. Takipçilerimiz de önemli bizim için. Evet arkadaşlar, burası bizim minik lavabomuz. Evet arkadaşlar, burada da e, kızımızın odası var. Hayatım sen kızımızın odası var diyorsun da neden o zaman bu böyle yani küçük çocuk için böyle süs duruyor duruyor?
Ee, hayat pahalanıyor hayatım. Barbie evi yani pahalı bir şey. Evet, D J sistemi de pahalı. Atıyorum arkadaşlar, bin T L'ye aldığım şeyi sonra iki bin T L'ye alırım yani. Hayat gerçekten pahalaşıyor hayat. Neyse. Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Çünkü e, çocuklarımızın uykusu geldi. Evet, çocuklarımızın uykusu geldi. Ee, hayatım gene mi sakarsın? Arkadaşlar çok sakar. Neyse ben videodan sonra ona kızarım. Şimdi burada kızmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aslında benim iki çocuğum yok da üç çocuğum var gibi gerçekten. Hayatım sen şarkıyı kapatmadın mı? Ee, bir bakalım hayatım. Evet kapatmamışsın hayatım. Neyse. Evet arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. Sizin hepinizi çok seviyorum. Bay bay aşklarım. Bay bay.